Hazır ana memeleri var. Bakın şurada bir tane var. Bunları hemen anasına bakıp diğer kovana böleceğim. Evet. Yerinde bölme yapıyorum şu an. Arı tertemiz. Varroa yok. E, asitle asit uygulaması yapıyoruz. Daha bu ilkbaharda hiç uygulama yapmadım ama kıştan arı tertemiz çıkmış. Bakın. Bir tane varroa yok. Hazır memeler var. Hemen bölüyoruz. Bahara güzel çıktı arı. Yoğunluk bayağı güzel. Arı dediğim böyle olmalı.
Onun taşını koy hemen belli olsun.
Aynen.
He?
Evet. Allah. Evet, bu kovanı yeni böldüm.